Herkese merhabalar arkadaşlar. TYT AYT tarih konu anlatım videolarımız son hızla devam ediyor. Sözü uzatmadan Çağıl hocamıza bırakıyorum.
Arkadaşlar herkese merhaba. Doğu Akdeniz uygarlıklarını işleyeceğiz bu dersimizde. AYT'de çıkma şansı var. TYT'de çıkma şansı az ancak bir yorum sorusu, bir cevap şıkkında olma şansı var. Kısa bir ders olacak. Çok sıkmayacağım sizleri. Konuyla ilgili dinlemeniz yeterli. Doğu Akdeniz uygarlıkları İbranilerle başlayalım. Dikkatli dinleyelim. Bir kendimizi verelim şöyle. Anlamı ırmığı aşan İbranilerin Hazreti Davut bu devleti Kudüs'te kuruyor Hazreti Davut. Museviler de denir. Hepimizin bildiği gibi İbraniler, Museviler. Babil kralı Nabukadnezar Kudüs'ü işgal edince dağılıyorlar. İsim olarak bilelim Nabukadnezar. Tarihin ilk tek tanrılı dine inanan topluluğudur. Tarihin ilk tek tanrılı dine inanan topluluğudur İbraniler. Burası önemli. Bıraktıkları en önemli eser Kudüs'teki Mescid-i Aksa'dır. Arkadaşlar bu videomuzda çok bilgi vermeyeceğim. Doğu Akdeniz uygarlıkları çok çıkan bir yer değil ama konunun içerisinde olduğu için, müfredatta olduğu için işlememiz gerekiyor. En azından şöyle bir rahatlayalım, bilgiler de verelim. Tarihte, TYT'de özellikle 5'te 5 istiyoruz. Bunu çünkü yapabilecek kapasitedeyiz. 5'te 5 yapmalıyız. AYT'ci arkadaşlar sözelden girenler neden fullemesinler? Çünkü sınav odaklı gidiyoruz. Yavaş yavaş dinlesinler. Sınavlarımız iyi geçecek. Tarihte fullleyeceğiz. Amaç fullemek. Tarihte soru kaçarsa rakiplerinizin önüne geçemezsiniz. Çünkü tarihte birçok arkadaşla yarışıyorsunuz. Özellikle AYT kısmındaki arkadaşlar, sözel kısmından girecek arkadaşlar. Tarihte birçok arkadaşla ve tarih yapılabilen bir ders olduğu için siz fullleyin ki 1-2 yanlış çıkartan arkadaşların önüne geçebilin. Aman dikkat, geldim Fenikelilere B Fenikeliler. Kurmuş oldukları limanlar Trablus, Kartaca sayesinde çok ileri gittiler. Bunlar kurmuş olduğu limanlar, örnek vermek için yazdım. Denizcilikte çok ileri. Zaten Fenikeliler denizci. Akılda kalsın, Fenike deniz. Çıkabilir, şıklarda gelebilir en kötü ihtimal. Akdeniz'de ticaret kolonileri kurdukları için ancak bu kolonileri vatan toprağı değil. Tekrar cümlemi düzeltiyorum. Akdeniz'de ticaret kolonileri kurdular. Ancak bu kolonileri vatan toprağı değil, sömürge gördükleri için egemenlik altında tutamadılar. Nasıl gelir AYT'de? Şu madde gelir mutlaka, senden şıklarda Fenikelileri ister. Bu Fenikeliler ticaret kolonisi yapıyorlar, sömürge olarak görüyorlar. Egemenlik altına almıyor. Burası bizim vatan toprağımız değil diyor. Sen benim sömürgemsin diyor. O yüzden de egemenlik altında tutamıyorlar kurdukları devletleri. Dünyaya en büyük katkısı 22 harften oluşan Fenike alfabesi, günümüzün Latin alfabesinin de temellerini atmıştır. Dikkat.
Ege eski Yunan uygarlığı A Girit. Bu kadar bilmeniz yeterli. En eski Ege medeniyeti Girit'tir. En önemli yerleşim yeri Knossos Sarayı. Girit Knossos Sarayı. Dorlar son veriyor. Üstünde çok durmuyorum. Sadece kulak aşinalığımız olsun. Haydi toparlan, kopma dersten. B. Miken Aka. Mora Yarımadası Yunanistan demek. Gelen Akalar tarafından kuruldu. Mikenler çok önemli değil. Geldim videomuzun en önemli kısmına, eski Yunan uygarlığına arkadaşlar. Eski Yunan uygarlığı, şu kelimeye dikkat. Polis, polis, polis. Şehir devletleri demek. Şıklarda gelir polis adı verilen şehir devletleri. Atina, Sparta gibi örnekler vermişiz. Polisi gördüğümüz an eski Yunan uygarlığındaki şehir devletleri aklımıza gelecek. Yunan Yarımadası'nın coğrafi yapısından dolayı engebe çok, biliyorsun Yunanistan'ı gözünün önünde bulundur. Engebe çok merkezi devlet bu sebepten dolayı kuramıyorlar. Atina ve Sparta kendi aralarında AYT dikkat, Peloponnes düzeltiyorum, özür dilerim. Peloponnes savaşları yapıyorlar. Siyasi birlik olmadığı için halk sosyal sınıflara ayrılıyor. Dikkat, siyasi birlik yok. Özgür düşünce var, özgür düşünce. Bu sınıf farklılıklarını Drakon ve Salon kralları tarafından yapılan hukuki düzenlemeler ortadan kaldırıyor. AYT dikkat, Drakon ve Salon. Drakon soyluların hakkını halka veriyor. Salon toprak reformu yapıyor. Doğuştan gelen soyluluğu kaldırıyor. Bir nefes alalım, rahatlayalım. Çok az yerimiz kaldı. Milattan önce 776'da olimpiyat oyunları düzenliyor. Bu durumda kültür ve barış ortamına katkı sağlıyor. Önemli bir ders mi? Evet. Ama kulak aşinalığımız olsun. Çok tanrılı dine inandılar Yunanlılar ve tanrıları insan gibi düşündüler. O heykeller gelsin aklınıza. Thales heykelleri, Sokrates heykelleri. Bu da heykel sanatı ve mimaride ileri gitmelerini sağlıyor. Yunanlılar Fenikeliler gibi, burası dikkat, Fenikeliler gibi yapmıyor. Kolonilerini vatan gibi görüyor. Bu da Yunan kültürüne kalıcı olmasını sağlıyor. Hala günümüzde Yunan kültürünü görüyorsunuz. Sokratesler, Aristotelesler. Allah Allah! Az kaldı arkadaşlar. Tarih, tıp, felsefe, geometri gibi bilimlerde serbest düşünce sayesinde çok ileri gidiyorlar. Platon, Sokrates, Aristo gibi bilime de hizmet veren kişiler yetişiyor. Yunan uygarlığı Büyük İskender'in fetihleri sonucu Asya kültürüyle kaynaşarak Helenistik kültürü, dikkat, Helenistik kültürü, Büyük İskender Yunanistan'a geldiği için Bu da Roma uygarlığının temelini oluşturuyor. Arkadaşlar ilk çağ uygarlığında Roma uygarlığı ve Bizans uygarlığını bir ders sonraya bırakıyorum. İşledikten sonra yeni konumuza artık geçiş yapacağız. Şu konumuz çıkar mı? Çıkmayabilir ama kulak aşinalığımız olması için tekrardan videoyu dinleyelim. Arkadaşlar herkese başarılar diliyoruz. TYT'de 5'te 5, AYT'de de full çekeceğiz bu tarihi.
Evet arkadaşlar, bizi izlemeye ve dinlemeye devam edin lütfen. Abone olmayanlar abone olup bildirimleri açarsa çok seviniriz. İyi çalışmalar.
Başarılar arkadaşlar.